Three, two, one.
Herkese selamlar. Ben bubuistrade. Sizlere şimdi Twitter'da shortlamayacağımı söyleyip beni böyle kendine çekerek shortladığım bir pozisyondan bahsedeceğim. Yaklaşık da hemen bakalım 26 44 20 dakikada pozisyon 10R'da 10.69R civarlarında şu anda. Ben biraz geç girebildim bir hatadan dolayı çünkü limit emrimi almamış. Limit emiri yazmıştım buraya. Almamış limit emrimi. Limit emrimi de almayınca şuradan girdim zannedersem 824'ten girdim. PNL'ini paylaşacağım videonun sonunda. Şimdi ne yaptığımı izletmek istiyorum size. Şimdi burası benim beklediğim bir supply. Şimdi burada burası daha önce benim paylaştığım supply'ım. Şimdi niye aldım? <clears throat> Onu göstermek istiyorum size. Şimdi 15 dakikalıkta şurası şunun göbeği benim için önemli bir bölgeydi. Fiyatın oraya doğru yaklaştığını gördüğümde ilk önce şu fitil, bakın şu fitil almadı orayı. Almayınca fiyatı izlemeye başladım. Ne yapacağını, nasıl bir hareket izleyeceğini. <clears throat> Bir dakikalıkta yaklaştım. Şu ne ya? Ha, bunu silelim. Sonra göstereceğiz. Şimdi bir dakikalıkta fitilin buraya attığını görünce 30 saniye arkasından 15 saniye yaklaştım. Şimdi burada emin olmaya çalıştım. Acaba bir yapı var mı diye. Şunun içerisine birazcık gıcık oldum. 5 saniyeliğe girdim. 5 saniyeliğe girince burada bir pullback yapıp yeni bir high verdiğini gördüm fiyatın. Hatta saniyelik bakalım hep beraber. Bakın fiyat burada yeni bir low veriyor, high veriyor, sonra yeni bir low veriyor, sonrasında yeni bir high veriyor. Ondan sonra fiyat burada market yapısını bozuyor. Sonra market yapısını bozduktan sonra <clears throat> bu Captbox 1 oluyor. Bu Captbox 1. Akabinde Captbox 1'den sonra <clears throat> fiyatın burada ne hareket yaptığına bakıyorum. Asıl istediğim şey fiyatın buradan pullback yaptıktan sonra kırılmasıydı. O kırılımı gördüm. O kırılımı da gördüm. Şöyle yaptım fiyatı. Bunu böyle takip etmeye başladım. Buradaki kırılımı gördükten sonra fiyat Captbox 1'e market yapısını bozan bu market structure break bu. Bu da yazalım üzerine hemen. <clears throat> Bir yandan pozisyonumu da takip etmeye çalışıyorum. Gerektiği anda kapatalım diye. Bu MSB. Bu da Market yapısını bozmuyor. Break of structure yapıyor. Yani <clears throat> iç yapıda bir BOS veriyor. Ve şimdi burada da ilk market yapısı bozuluyor. Bakın, buraya kadar market yapısı hiç bozulmuyor. Tamam mı? Bozulsa dahi benim için cap box sayılmıyor. Sonrasında burada beklediğim bir yer olduğu için bu arada. Burası benim beklediğim bir yer olduğu için zaten yapıyorum. Çünkü ben bu fitili buraya bir bekliyordum. Arkasından da benim için onaydı. Birinci market yapısı bozulumu, ikinci cap box. Ondan sonra dönüyor. Fiyat bakın şuradaki supply'a geliyor. Gördünüz mü? Ama ben bunu 5 saniyelikte incelediğim için böyle olmayabilir o. Evet. O benim için şöyle. Ben onu böyle kurdum çünkü setup'ı, yoksa daha yüksek bir R oluyor. <clears throat> Ondan sonra fiyat burada bu hareketi yaptıktan sonra bir geri çekilim yaptıktan sonra ben fiyatın düşeceğinden emin oluyorum. Ve direkt çok hızlı bir şekilde emir girmek istedim. Fakat giremedim. Yetişemedim. Yetişemedim değil de yanlış girmişim emri. O yüzden kabul etmedi emrimi. Etmemiş, görmemişim onu. Akabinde de şurayı hedefledim. Ama pozisyonumu hala stoplamadım. Onu da paylaşacağım. Pozisyonum devam ediyor. Burayı hedefledim. Bu da yaklaşık bize 7.56 R'lık bir pozisyon oluyor. Sanırım biraz daha geri çekileceğiz. Şuralara kadar bir geri çekilim olması olabilir gibime geliyor. 25.362'ye kadar. Çünkü hala bir, bakın burada da bir aslında msb veriyor. Ama ben msb bana yetmiyor. Bana burada bir de aslında onu da vermiş ya. <clears throat> Captbox verirse güzel olur. Aslında burada şöyle bir kırılımın akabinden bana verirse daha da güzel olur. Çünkü çok low time frame'de bakıyorum mevzuya. Şuralara kadar bir geri çekilim. Akabinde yükselirse yine aynı şey tersine cap box oluyor. Hatta size bir şey daha göstereyim. Hemen çok hızlı bir şey daha göstermek istiyorum. Fiyatın <clears throat> ben bunu gördüm ve yapmadım. Bakın. Fiyat burada. Yeni bir low veriyor. Burada. Yeni bir low, yeni bir high veriyor. Yani burası market structure break oluyor. O yüzden şöyle bir cap box var burada. Akabinde şöyle 5 dakikalıkta bakalım. Akabinde burada da yeni bir BOS yapısı, BOS geliyor. Arkasından cap box'lara bir retest geliyor ve ondan sonra <clears throat> fiyat yoluna devam ediyor. Yani en kötü ihtimallesi şöylesine bir setup kursaydık işlemin içerisinde olacaktık.
Veya fitilledikten sonra hareketin devamında bir giriş arasaydık. Mesela şurada bakın pullback, geri çekilim bir bos veriyor. En kötü ihtimalle şuraya bir setup kursaydık. Şu dojinin altını alacak şekilde hiç stop olmadan yolumuza devam edebilecekmişiz. Ama yapmadım. Ve çok pişmanım. Yalan söylemeyeyim. Şu anda da ise fiyat evet yukarıya doğru aslında Captbox çalışmış gibi de gözüküyor olabilir mi bilmiyorum. Ona sonra bakacağım ama pozisyonumdan bir kar almak istiyorum bu sırada. O yüzden videoyu sonlandırıyorum. Bu stratejiyi kullanabilirsiniz. Bunu isterseniz bir dakikalıkta da yapabilirsiniz. Mesela bir dakikalıkta bakarsak da burada, tamam mı? Bir dakikalıkta bakarsak buraya, burada bir fitil var. Silelim. Bir dakikalıkta ararsak burada nasıl arayacağımıza bakalım. Bu Captbox 1, bu Captbox 2 ve kırılım. Muhtemelen fiyat şimdi buralara doğru bir geri çekilim yapılacak. Şu şekilde. Ve akabinden düşüş yapma ihtimali var mı? Var gibi gözüküyor. Çünkü iki tane Captbox var. Ama zorlamayacağım. Entry stop olursam orada bırakacağım. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Twitter'a da bekliyorum. Telegram kanalıma da bekliyorum.